Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu tavşanı yatırma veya böyle petlerimizi, binek petlerimizi bu şekilde baga sokabileceğimiz, nasıl baga sokulduğunu göstereceğim yani tam olarak. Şimdi sizlerle beraber bunu hem 4 ayaklı petlerde hem de 2 ayaklı petlerde yapabiliyorsunuz. Bunu göstereceğim. Şimdi aşama aşama göstereceğim. Arkadaşlar bu video fikri bana nereden geldi? Burada az önce böyle petler vardı. Ben de yanlarına gittim. İşte sonra buradan şey yaptılar. Benim de aklıma gelmişken videosunu çekeyim dedim. Size de bir bilgi videosu olsun. Başkalarına hava atmak istediğiniz zaman bunu yapabilirsiniz. Şimdi ilk yapmamız gereken, mesela iki ayaklı bir petle başlayacağım ben. Buradan iki ayaklı petimizi ilk olarak şöyle üstüne tıklayacağız. Sonra buradan uykuya tıklayacağız veya başka bir şeye. Hepsini tek tek göstereceğim. Neden tek de olmayabilir. Tekrar deneyelim. Yat bakalım bir de. Bakın bakın. İlk başta videonun başında yaptığım gibi böyle yapabiliyoruz ve kalktığımız zaman doyuyor. Bunu kaldırıyoruz mesela. Ne yapalım? Basıyorum bunu mesela. Yemek, su içerken yapalım. Yürümesi lazım. Yürümeyecek. Onun için tekrar yapacağız. Hiç yürümemesi lazım yani bu yemeği yerken hiç yürümeden. Ama burada yürüdüğü için bu olmuyor şu an. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bir de banyo yaptırırken yapalım. Biraz ben bunu araştırmıştım. İşte bu şekilde. Bakın kendi yıkarken siz de onun yan tarafında oturabiliyorsunuz. İndiğiniz zaman o kendi yıkamaya devam edebiliyor. Kapatmak için de buradaki şeye basabilirsiniz. Bunu arkadaşlar illa burada olmuyordur. Ben burada denedim ama şimdi gidip kendi evimde de denerim. 2 dakika olmuş bu arada videomuz. Ben bu yemekle suyu da çözüp geleceğim. Evet arkadaşlar, yemek yerken de yapmayı becerdim. Şu şekilde bakalım sizin karşınızda olacak mı? Şöyle şu tarafa gelse yapacağım. Ve yemek ye. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi yemek yerken ve su içerken de yapalım. Yemeği kapatıyorum. Ay.
Şimdi basıyoruz, su iç diyoruz ama yürüdü. Yürümemesi lazım arkadaşlar. Işınlanması lazım. Şöyle şu tarafa geldiği zaman arkadaşlar ışınlanmıyor. Hayır, yürüyor ama. Neden suda yürüyor? Diğer tarafa gidelim. Pardon. Şöyle şu tarafa gidelim. Burada su içeceğim. Bas ve su iç. Hayır. Tekrar. Arkadaşlar bu neden olmuyor? Bu şekilde işte. Siz anladınız yani. Ben size göstermek istiyorum. O yüzden gördüğünüz gibi yürüyor yani. Bu yürümemesi lazım. Bunu ışınlanan şeylerde yapabilirsiniz. Şimdi mesela hangi petle yapalım bunu? Böyle binek petlerim var. Bir kuşta mı deneyelim yoksa dört ayaklı bir pette mi? Bir balıkçı beyaz tavşanda deneyelim. Mesela gelin buraya. Ne yapalım buna? Mesela banyo yaparken. Neden olmadı? Ah, banyo yapıyormuş. Evet, yapıyor. Şimdi mesela ama arkadaşlar işte bunu yaptığınız zaman iki ayaklı petlerde daha belli oluyor. Gördüğünüz gibi böyle bindi. Yemek yediği belli olmuyor. Sadece kafasını falan eğiyor. Yani kafasını eğmesini istiyorsunuz, böyle dümdüz durmasını istiyorsanız yapabilirsiniz ama bence normalde gayet iyi. Bu arada hala yemek yiyen şeyde kaldı bu. Bir dakika arkadaşlar, afiyet. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapabiliriz. Son olarak bir kuşta da uyuyan şekilde yapalım. Böyle kuşum var mesela. Gelelim, üstüne tıklayalım, uyu diyelim. Gördüğünüz gibi kafası arkasında. Böyle arkadaşlarınızı korkutmak için yapabilirsiniz. Bu arada bu şekilde de uçabiliyorsunuz. Korkunç gözüküyor yani. Tek şeyi bu. Ters yüzlü gibi gözüküyor. Kapatıyorum. Bu arada arkadaşlar özel server yapmadım. Herkes bana istek atıyor şu an. Yani şey yapmayın. Mesela banyo yaparken bir olarak deneyeyim. Ama banyo yaparken olmuyor. Diğer taraftan yaptırayım. Evet. Şu şekilde. Neden uçuyorsun? Uçmadan şöyle. Ay, çıldırtacak bu kuş beni. Bu kuş beni cidden çıldırtacak. Ben şöyle geçeyim. Bak dibindesin. Uçmana gerek yok ama içine girmen için. Arkadaşlar aslında ben bu yüzerken yapsam bunu gerçekten çok güzel olacak. Ben biraz deneyeceğim. Arkadaşlar bu tarafın havuzunda oldu. Artık bu şekilde yüzen, kanatlarını çok tatlı çırpan bir kuşumuz da oldu. Bu şekilde yaparak hayvanlarınızı Bu şekilde tatlı gözüktürebilirsiniz veya birileriyle pet takası yapmak için böyle şeyler yapabilirsiniz. Az önce gördüğünüz ben tavşanla yaptığımda herkes bana bir anda istek atmaya başladı. İlk oyuna geldiğimde böyle yapmamışlardı. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atıp zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.